Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz yine kendisi çok şık, onu tanıyorsunuz. Diyetisyen Mehtap Yakut bizimle. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bugün hiç duymadığım bir şeyden bahsedeceğiz dedim, kendisi söyledi. Ben de dedim ki muhtemelen o yüzden duymamışımdır. Evet, şimdi konuyu açıklıyorum. Metabolik sendrom diye bir şey varmış. Nedir metabolik sendrom?
Şimdi siz bilmiyorsunuz, kilo, daha çok kilo problemi olan e, kişilerin yaşadığı bir sıkıntı dedim. Metabolik sendrom dediğimiz aynı anda e, birden fazla sağlık problemi, parantez içinde diyabet, hipertansiyon, kardiyovasküler sıkıntısı, kalp hastalığı, bunların hepsi daha çok kilolu insanlarda, obez insanlarda aynı anda bulunabiliyor.
He. Yani aslında kilo ile beraber gelen rahatsızlıkların bir arada toplanmış hali gibi.
Gelebilen sağlık sorunları. Aynen öyle. Mesela kişi kiloluysa bir diyabet hastasıdır. Eğer tip iki diyabeti varsa hipertansiyonu tetikliyor. Hipertansiyonu varsa kardiyovasküler sıkıntısı vardır. Bütün bu hastalıkların bir arada bulunma durumuna biz metabolik sendrom diyoruz.
Hmm. Ve dolayısıyla bu noktada diyet ve sağlıklı yaşamda biraz detaylandırılması gerekiyor.
Metabolik sendrom önemli. Devreye giriyor. Burada ne, aslında neyi çok önemsiyoruz? Şunu demek istiyoruz insanlara. Siz eğer kilo problemi yaşıyorsanız ilk etapta insülin direnciyle başlayan, sonra hipoglisemiye giden, daha sonra tip iki diyabete sizi götüren bir sağlık problemiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu da beraberinde hipertansiyonu tetikliyor ve siz hipertansiyon hastası olabiliyorsunuz.
Hmm.
Ya da hipertansiyon hastasıysanız zamanla kilo artışınız hipertansiyon boyutunuzu etkileyebiliyor. Bunların hepsi kısır döngü gibi birbiriyle ilişkili hastalıklar. Bunların da tedavisinde yine doğru beslenme, yine egzersiz çok önemli bir yer tutuyor. Özellikle en çok şu an üzerinde yapılan çalışmalar da hipertansiyon hastasını da çok etkilediği biliniyor. Amerika'da bu kadar insanların bundan etkilenmesinin sebebi yine diyabet olma, yani obezitenin orada çok fazla olması.
Hı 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 hı.
Bütün bunlar e, metabolizmanın, yani kişinin bir bütün olarak vücudunu çok etkilediğini gösteriyor. Vücut gelen bakteri ya da gelen virüse karşı yeterince savaşamıyor.
Hmm.
Savaşamadığı için de sonuç kötü oluyor. Ee, Bir bütün olarak doğru beslenmek, egzersiz yapmak, en ideal kiloda olmak, eğer genetiğinde tansiyon hastalığı varsa bile o ömür boyu e, zayıf olmak demeyelim ama ideal kiloda olmak zorunda.
Dikkat etmek zorunda.
Eğer ideal kiloda olmazsa onu bekleyen boyut metabolik sendrom hastalıkları. Yani birden fazla sağlık problemi sizi bekliyor demektir.
Hmm.
Siz sadece diyabet olmuyorsunuz. Siz beraberinde hipertansiyon hastası oluyorsunuz. Kolesterol düzeyiniz çok yükseliyor, trigliserit dereceniz çok yükseliyor. E, kardiyovasküler sorunlar yaşıyorsunuz, kalp çarpıntılarınız, çarpıntılarınız başlıyor. Bunların hepsi sizi bekleyen temel sağlık sorunları oluyor.
Hı hı.
Çok şükür ki bunların çözümü, tedavisi var ve sağlıklı beslenme de zaten bu tedavilerden biri, değil mi?
Çok basit aslında.
Yani çünkü doktora bile gidildiğinde bir takım ilaçlar da kullanacak olsa, cerrahi bir operasyon bile geçirecek olsa yanında hep söylenen bundan sonra sağlıklı beslenmen gerekiyor gibi.
İlk adım ve en önemli adım. Zaten insülin kullanan, tip iki diyabet olup insülin kullanan, hipertansiyon hastası olup ilaç kullanan, e, birçok hasta artık doktora gittiğinde, e, kilo ve-, verirsen bunun dozunu düşürebiliriz ya da tamamen hayatından çıkarıp sağlıklı beslenerek, e, e, egzersiz yaparak bunlardan kurtulabilirsin.
Dolayısıyla
Keza bu tarz çok örnek danışanımız var. E, hiç ilaç kullanmayıp günde dört kere insülin iğnesi olup aynı zamanda günde bir kere, e, hipertansiyon ilacı kullananlar otuz otuz beş kilolar veriyorlar. Hayat tarzlarını değiştiriyorlar, ideal kilo aralığına geliyorlar, ideal bel çevresi ölçüsüne geliyorlar. Bu da çok önemli metabolik sendromda. Bel çevresi çünkü, e, organlara yakın bir yer olduğu için, e, yağlanma direkt organlara etkiliyor.
yağlanmayı gösteriyor.
Organların çalışma hızını etkiliyor, verimini düşürüyor. E, bu noktaya geldiğinde kişi ilaçları bırakıyor. İlaçları bırakmak bir yerde karaciğerini de rahatlatıyor. Çünkü biz aldığımız her ilaçla evet bir yeri onarıyorken başka bir organımızı tahrip ediyoruz.
Tabii.
Ki bizim için karaciğer çok önemli bir organ. Vücudun temizlik makinesi, yani çamaşır makinesi gibi de düşünebiliriz. Aldığımız bütün zararlı gıdalar oradan dışarı atılıyor da diyebiliriz.
Orada emiliyor.
Onu ne kadar rahat bırakırsak, ona ne kadar az yük bindirirsek, az yük dediğim ilaç bu konuda önemli, o o kadar daha iyi çalışır.
Dolayısıyla sağlıklı beslenmek bir tedavi de bunlar için.
Hayat boyu bir tedavi.
Hiçbir şey için geç değil diyelim. Bizi izleyici, izleyenler için de, bu seviyede e, sağlık problemleri olanlar için de hemen yarın başlayabiliriz. Hemen yarın sağlıklı yaşama geçebiliriz.
Tabii ki
Ya da e, çok iştahımız varsa, kilo alma sürecindeysek bunları duyup böyle bir dikkat etmeyi e, hemen yarın başlayabiliriz diyelim.
özen göstermemiz lazım.
Böyle bir izleyicilerimize de e, şevk vermiş olalım. Az önce bel çevresi kalınlığından bahsettiğinizde aklıma şey de geldi. E, vücut tipleri var bununla ilgili. Kimisi var ki, ve bunlar genetik galiba. İşte bu elma tipi dediğimiz, hayal ediyorum. İşte gelip bel çevresinin ve kal-, e, bel ve göbek çevresinin kalın ol-, olduğu. Bir diğeri ise üst kısmı ince, armut tipi dediğimiz daha çok basen, e, bölünüm, bölümünün, e, daha yağlı olduğu.
İnce armut. Basen problemi.
E, şimdi beslenme şekillerinde de bu vücut tipine göre değişiklikler oluyor mu?
Şöyle söyleyeyim, eğer genetiğinde varsa, bizim vücut tipimiz öncelikle genetiğimizden kalma bir şey. Yani biz genetik olarak derler ya işte halaya çekmişsin, basenlisin. Genelde hep halaya çekilir ya, ya da göbeklisin derler.
Evet.
E, bu bir genetik. E, şu demek, siz kilo aldığınızda herkesin bu arada bir yapısı vardır. Yani birinin baldırı çok kalındır, birinin baseni kalındır, birinin kolu, birinin göbeği, birinin göğüsleri.
Kişi kilo aldığında o bölgeler daha çok göze batar ve o bölgeler daha çok yağlanmaya başlar. O bölgedeki yağ hücreleri daha çok genişler. Kilo verdiğinde de o bölgeler küçülür, o bölgelerden kilo kaybı gözlenir.
Hı hı.
Bütün bölgesel gider ama o bölgeler de çok gider. Ee, bu tarz vücut yapılarına uygun özel diyetler yoktur. Çoğu insan işte şunu yersem şu bölgem gider, şunu yersem şu bölgemde daha çok yağ kaybı yaşarım diye düşünür. Oysa ki doğru beslenmek ve diyet yapmak demek, diyet şuna bakmıyor. Ben gideyim bugün işte karın bölgesindeki yağ hücresini, e, e, yağ hücresinden gerekli enerjimi alayım diye bakmıyor.
Ha, hı hı.
Diyet şöyle olaya bakıyor vücuda. Ben bugün ne kadar kalori aldım, açığım nerede var, açığımı genel olarak yağ hücresinden karşılamalıyım diye bakıyor. E, bir bölgedeki yağ hücresi daha çok geniştir, bir bölgedeki daha azdır. Her zaman çoktan almaya çalışıyor.
Hı.
Ama maalesef bölgesel sorunu olanlar psikolojik olarak da işte benim üstüm daha çok gitti, göbeğim, işte basenlerim kaldı diye düşünüyor. İdeal kiloya gelmeden de o zaten hep bölgesel sorun yaşayacak.
Hı hı.
İdeal kilosuna geldiğinde, e, en iyi kiloda olduğunda göbeği de kalmayacak, baseni de kalmayacak.
Hı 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 hı.
Ama ideal kilonun üstüne çıktığı gibi tabii ki yine kilo verecek, yine diyet yapacak, yine spor yapacak, sporla destekleyecek.
Yine bölgesel bir incelme istiyorsam. Hı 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 hı. Sporla destekleyebilir. Yani bölgesel e, kilolar için en etkili yöntem spor.
Aynen, son dört beş kiloda özellikle spor çok çok işe yarıyor.
O bölgeye yönelik.
O bölgedeki kasları daha çok çalıştırdığı için daha bir incelik katıyor vücuda. Ama bölgesel diyet yoktur. Bunun altını çiziyorum. Ee, herhangi bir besin yoktur ki karın yağlarına ya da basen bölgesindeki yağlarına çok iyi geliyor diyemeyiz. Sadece bu elma ve armut tipinde dikkat etmemiz gereken bir nokta var. İnsülin direnci olanlar, P C O S hastası olanlar genelde göbek yağlanmasına sahiptir. Bu ayrı bir olay.
Yani elmalar.
Yani elma tipi vücut diyoruz. Ama bu onların sağlık probleminden kaynaklanıyor. Yani bu sağlık problemlerinin temelinde göbek çevresindeki yağlanma artıyor diyoruz.
Hmm. Bu genetik yapı o, o rahatsızlıklara yatkınlık yaratıyor.
Bu, bu genetik yapı o, aynen öyle. Artı o genetik yapıyı devre dışı bırakıyor o rahatsızlıklar. Sizin genetiğinizde eğer göbek çevresi yağlanması yoksa, aile daha çok basenliyse ama siz göbek çevresinde yağlanmaya başlamışsanız eğer, kesinlikle ve kesinlikle P C O S musunuz, insülin direnciniz var mı diye bir baktırmanız gerekiyor.
Hmm.
Çünkü P C O S'lu hastalar ve insülin direnci, polikistik over hastalığı dediğimiz kadınlarda adet görememe ya da adetin normal, e, süresinin çok daha üstünde otuz beş otuz altı günden sonra oluşmaya başlaması gibi bir rahatsızlık.
P C O S'u açacak olursak hani bilmeyenler için. Ha, hı hı. Kadınlarla.
Kistlerden oluşan bir rahatsızlık. O rahatsızlığı olanlar daha çok bel çevresinde bir yağlanma görülüyor. Ee, insülin direnci olanlarda daha çok bel çevresinde bir yağlanma görülüyor. Bunu Elma tipiyle ya da armut tipiyle karıştırmayalım diye söylüyorum.
Hı hı hı. Anladım ama her birinin farklı sinyalleri olabiliyor.
Onun da tedavisi başka çünkü. Kesinlikle.
Genetiği o olmayıp bölgesi, farklı bölgesinde bir yağlanma varsa bir takım sağlık problemleri aklına gelebilir diyoruz.
Ama şöyle bir yatkınlık var, onu da aklıma gelmişken söylemek istiyorum. Bel çevresi yağlanması, basen çevresindeki yağlanmadan, e, çok daha tehlikeli.
Daha tehlikeli.
Çünkü artık Dünya Sağlık Örgütü ideal kilo aralığını belirlerken vücut kütle indeksine bakıyor, yağ oranına bakıyor, vücuttaki yağ miktarına bakıyor ve bel çevresindeki ölçüme bakıyor.
Organların çoğu hmm, bakımı önemliymiş.
Eskiden bel çevresi, e, çok böyle, e, şöyle söylüyorduk, diyorduk ki işte altmış kiloya geldin, ideal kilodasın, kapatıyorduk kapıları. Ama şu an şuna bakıyoruz, kişi altmış kiloya geldi, ideal bel çevresinde mi?
Hmm.
Bel çevresi ölçümü var. O bel çevresi ölçümü bizim için ideal noktada değilse eğer, o kişi altmış kilodaysa bile orada bir yanlışlık vardır. Orada giden bir terslik vardır. O bir sağlık sorunun işareti olabilir diye onun üzerine daha çok yoğunlaşıyoruz. Ve onu ideal bel çevresine getirmek zorundayız ki kilosunu koruyabilsin.
Dolayısıyla siz gelen bir danışanınıza da sadece hedef kilo gibi değil, bunlara da dikkat ediyorsunuz.
Tabii ki hedef bel çevresi belirliyoruz. Bunu da yaparken özellikle kadınlarda maksimum seksen iki santim bel çevresine sahip olması gerekiyor.
Mezuralar alınıyor şimdi.
E, ama seksen iki bile tehlikeli bir ölçümdür.
Hmm, hı hı.
Genelde ben hep işinizi garantiye alın, kendinizi iyi hissedin diyorum. Bunun için yetmiş yetmiş beş santim aralığı eğer çok kiloluysanız en idealiniz olabiliyor. Tabii çok zayıf olanlar altmış santime kadar düşüyor bel çevresinde. Erkeklerde ise doksan iki yine üst sınırdır. doksan ikinin altında olmak zorundadır o kişi. Yoksa bu da onun ideal kiloda olsa bile, e, sağlıklı olmadığı anlamına gelebiliyor.
Hmm, hı hı. Hmm. Mezuralarımızı alıp bir bakabiliriz o zaman. Bizim için fikir verebilir. Eğer bir farklılık görüyorsak.
Artık çocuklarda bile bel çevresi çok önemli.
Hı hı.
Yani eskiden sadece biz yetişkinlerde bel çevresini önemsiyorduk.
Hı hı.
Şu an çocuklarda bile yetmişin üstü olmamalı. Özellikle elli beş altmış beş aralığı istediğimiz bir ölçüdür çocuklarda.
Hı hı.
Annelerin çocuğunun hani kilosu ve yaşını çok akıllarında tutamazlar. Şimdi şunu diyorlardır çok çoğu ekran başında. İşte oğlum on bir yaşında, boyu bu, kilosu şu, acaba ideal mi eğer hesaplayamıyorsa hemen bir bel çevresine baksın. yetmişin çok üstündeyse eğer bel çevresi yine o risk grubunda olabilir.
Öyle mi?
Mutlaka bir destek alsın.
Çocuklarda da bu rahatsızlıklar e, başlayabilir mi?
Tabii ki. İnsülin direnci artık hipertansiyon çok artık duyuyoruz çocuklarda.
Hmm.
Ee, ki bel çevresindeki yağlanma eğer kız çocuklarında varsa erken ergenlik şu an çağımızın en büyük sorunu ee, ve bel çevresindeki yağlanmayla çok ilişkili.
Değil mi? Hmm. Bence başka bir bölümümüzde bu konuya ayrıca değinelim. Mutlaka ekranları başında sabahları bizi izleyen ebeveynler vardır.
Tabii ki. Erken ergenliğe geçmek, geçmemek için.
Değil mi? Bu er-, ergenlik dönemindeki işte beslenme ve Hem psikolojik hem duygusal beslenmenin nasıl yönetilebileceğiyle ilgili filan.
Tabii. Beslenme düzeyi.
Peki bir de e, benim aklıma gelen şöyle bir şey de oldu. E, Türk halkı olarak biz meyveyi çok seviyoruz. Ama meyveyi de çok özellikle yemekten sonra, işte çay saatinden sonra, çerez yeme arasında falan gibi böyle bir kültürümüz var. Yemek fa- meyve faydalı diye ve kalorisi düşük diye bilindiği için de çok fazla yiyenler var tabak tabak. Bunun da az önce bahsettiğimiz rahatsızlıklara bile etken olabildiği yönünde daha önce bir programda konuştuğumuzu hatırlıyorum. Çok fazla meyve yemek de iyi bir şey değil, değil mi?
Tabii özellikle, e, burada şöyle bir örnek vereyim. E, yine bir danışanım Malatyalı. <chuckles> Malatya'da, Malatya'ya gitmişti izinde ve hiç diyet yapmam, yani diyeti kaçırmadığını iddia ediyordu.
Kayısı.
Ama, e, kayısı toplarken ağaçta artık kasa mı yemiş, bir kasa mı bilmiyorum. Hiç hesaplamadan her attığı kayısıyı ağzına dağıtmış. Poşete bir, kendi ağzına bir. Yani çoğumuz, e, meyve yerken meyve masum diye düşünüp hiçbir şekilde miktar gözetmeden, e, canımızın istediği kadar yiyoruz.
Ha, evet, kesinlikle.
Çünkü meyve masum, kalorisi yok denecek kadar az biliniyor. Oysa ki meyve direkt şeker ve şekerin fazlası vücut, yine söylüyorum, çok zeki, ihtiyacı olduğu fruktoz ve glikozu alıyor, fazlasını depoya götürüyor ve yağ olarak depoluyor. Siz meyveyi günde eğer sağlıklıysanız iki porsiyondan fazla yediğinizde, e, yağ olarak depolarsınız.
Hmm. Bir porsiyon dediğimizde şöyle bir e, pasta tabağı kadar değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Şöyle, meyveyi seçerken porsiyon büyüklüğü de çok önemli.
Evet.
Hatta biz bir ara espri yapıyorduk derste.
Hani porsiyon var, yarım karpuzu koyup bir karpuz tabağına koyduğumuzda bir porsiyon olabilir.
Dolduruyorduk tabii ki. Aynen öyle. Bir dilim karpuzu bir yay kadar alan bile var.
Heh.
E, aslında yüz gram üzerinden hesaplıyoruz biz meyveyi.
Tabii. Ha.
O gramı da çoğumuz hesaplayamadığımız için. E, hatta şöyle son biz mezun olmadan önce elma bir orta boy bir porsiyon biliniyordu. Sonra biz mezun olmaya yakın şey dediler. İşte artık o da küçük boya düştü. E, küçük boy, e, meyve ya da taneliyse bir çay bardağı kadar meyve ortalama sizin bir porsiyon meyve ihtiyacınızı görüyor. Burada özellikle bir kayısı diyemiyoruz.
Evet, ben kendim için söyleyeyim. Mesela ben bir pasta tabağına ne bileyim bir salkım üzüm, bir elma, bir e, işte mandalina falan sığdırmıştım.
Siz orada üç porsiyon almış oluyorsunuz.
O bile bir porsiyon değilmiş.
<chuckles>
E, o muhtemelen <laughs> iki porsiyonmuş.
Evet.
Doğru bildiğimizi sandığımız yanlışlar. Aslında bir meyve bir porsiyonmuş.
Tabii. Ortalama düzeyde.
İzleyicilerimize de aktarmış olalım. Dolayısıyla fazlasını yiyorsak, yani bir öğle yemeğinden sonra bir tabak meyve yiyorsak, bir de akşam yemeğinden sonra meyve yiyorsak efendim bu fazla oluyormuş, değil mi?
Tepsi tepsi meyve yiyip otuz kırk kilo alanları biliyorum. Yani o meyveyi hayatından kontrollü bir şekilde çıkarıp günde iki porsiyona düşürüp o otuz kırk kiloyu verdirdiğim danışanlarımı biliyorum. Buradan onlara selam olsun. Ee, dikkat etmekte fayda var.
Efendim çok teşekkür ederiz. Bu günün, bu oturumumuzun sözü olarak şöyle söyleyeyim. Çok meyve yemek yağlanma yapar mı?
Evet.
Yaparmış.
E, Diyetisyen Mehtap Yakut bizlerleydi. Bugün doğru bilinen yanlışlardan bahsettik. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.